Mr. Elma'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar demiştim ben kasarım diye. 21 elmas buldum. Evet. Bayağıdır şey yapmıyordum. Şunları şöyle alalım. Şeylerim kırıldı. Demir şeylerim. Bayağıdır bir şey yapmıyordum. O yüzden aynısını yapmak. Şimdi şurada kömür bulduk. Çok şükür. Şu altınlar değil de. Aynen altınları eritelim. Sonra ne yapabiliriz? Bugün bu bölümde ev yapacağız. Sabahtan beri bayağı kastım iyice. Arkadaşlar bu arada videolar salı, cumartesi, pazar günü gelecek. Bunu unutmayın. Şuradan şunu da keselim. Yarım kalbim kaldı ya. Acıktım. Biraz yiyeyim nam nam nam. Geri kalanını şuraya koy. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapabilirim? Artık şöyle şuradan elmas kazma almak istiyorum bir tane. Bir tane elmas kazma. Vallahi aldım. Miğfer alalım. Ondan sonra şunu alalım. Ben neden bunu aldım? Neyse bir tane de bot alalım. Vallahi yakıştı. İyi. Arkadaşlar şeyim çok dolu ya. Sandık kaldı. Sandığımız var. Şuraya sandık koyayım. Birkaç eşyayı koyayım şöyle. Redstone. Bir elmasım kalmış. Hayır. Allah videoyu kapatıyordum. Elmas set olamadık da. Oğlum daha balta yapmamışım. Sabahtan beri şey yapıyorum, maden yapıyorum. Bu videoyu siz salı günü izleyeceksiniz. Şuradan balta yapmışım. Şurada var. Dur, demirimiz var mı? Demirimiz var. Bir tane demir kazma yap. Demir balta yapacağım. Nerede lan? Lan demir balta. Tamam yaptım. Demirleri şuraya koy. Arkadaşlar bu bölümde yapacağız. Haydi bakalım. Bu blokları bu odunu sevdiğim için bu odunla yapmayı düşünüyorum.
Şuraya ekelim. Dur, ilk önce şuraya yatağımızı koyalım da. Evet, şurası bizim evimiz gibi bir yer. Bir tane bile Arkadaşlar, belki oyunu bitirebiliriz. Yani ben şu an şey yaparım falan dedim ya, oyunu bitirebiliriz. Mr. Elma'nın kanalındayız bildiğiniz üzere. <clears throat> Ya yine ben ayarlardan sesi kısmayı unuttum. Yeter ya. Arkadaşlar ya. Neyse. Devam edelim. Buradan şu ağaç şeylerini kıralım da. Tamam. Tamam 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 tamam. Süper süper. Bu evi yapacağız. Bizim de bir tane evimiz olsun güzel. Evet. Hızlıca. Hadi tamam, kırdık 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 kırdık. Gidelim gidelim gidelim. Koş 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 koş. Hadi o, hayır. Tamam. Şuradan kıralım. 64 tane yeterli olacak arkadaşlar. Bu arada çok iyi ya. Çok hızlı kırıyor. O ne lan? Oha. Şansa bak. Bizim için de. Arkadaşlar belki Minecraft güzel ama sadece konuşurum. Yani öyle oynamam. Onu yapamam. 64 tane oldu, tamam. Tamam, süper süper süper. Neredeydi lan? Ya direkt unuttum mu ya? Şurada büyük ihtimalle. Keşke şuradaki ormana gitseydim. Eğer orayı bulamazsam bir tek arkadaşlar şeyi yedik. Dur şurada ölelim de oraya gidelim. Envanterimde gereksiz eşya şu var.
Böyle ikisimiz var. Tamam. Tamam, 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 tamam. Demirler, altınlar pardon. Süper, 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 süper. Tamam. Evet, evet. Harika. Bayağı odunumuz olacak. Bunlarla bir ev yapılabilir hızlıca. Tamam. Kaç 64'lük oluyor lan? Daha 96 tane var. Oha! 4 64'lük olabilir belki. Tam 4 tane 64'lük oldu. Ben hemen hızlıca şuraya evimi yapayım. Dur bir saniye, topraklar lazım olacak. Neden toprak aldın diyebilirsiniz. Tamam. Bir uyuyalım, bir uyuyalım. Akşam oluyor. Kardeşim uyuyacağım ben. Nam nam nam. Ah, tamam. Günaydın herkese. Zamanla bir ev yapmıştım eskiden. Yani sonra orada çok büyük bir kasma falan yapmıştık. Yalan söylemeyeceğim. Kaç tane 64'lük elmas metre falan gittik. Tabii şimdi onu yapamıyoruz. Ne olacak? Mesela bir saniye. Şunları da kaldıralım. Lan zombi var. Şeyim yok o yüzden. O ne lan? Neyse sorgulamayacağım. Böyle bir tık büyük yapmak istiyorum. Yeterli şu sandığı da kaplasın. Tam evimizi şöyle yapalım.
Tamam, şuradaki ağacı da kıralım. Aa, ne yapabiliriz? Şurası. Bu ağaç evimizde olsun. Evet. Sakın ağaçları kırmayın. Ben Minecraft oynadım çünkü. Evet. Süper, süper, çok güzel oluyor. Ve şimdiden güzel olacak. Hemen şurada. Ya arkadaşlar, şurada zombi var ya. Zombinin olduğu yere ev yaptım. Böyle şansım, maksimum şans. Bu arada bir yandan da oluyor. Ya oğlum. Oğlum ya. Evin içinde kaç tane ağaç var? Ev mi yapıyoruz, ağaç mı kırıyoruz belli değil ya. Buraya tarım falan yapıyoruz. Güzel oldu. Tamam, çok güzel yere ev. Adam olacak mı? Neden düzelttin beni? Neden neden? Kafamın içinde neden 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 bıraktın beni? Tamam, mükemmel oldu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oğlum. <clears throat> Evi yapalım. Evet, harika. Dört katlı olabilir. Dört kat güzel. O elma, elma, elma. Hihi. Oğlum. Lan. Neyse. Ya şurada zombi var ya. Ay.
Lan tamam. Bu evimiz hızlı olur biter. Evimizi sonra daha da büyütürüz. Belki iki kat falan yaparım. Bilemeyiz. Şu an ev dandik bir Minecraft. Minecraft'ta daha yeni başladık. Yani yeni başladık derken bu şeye yeni başladık. Ya belki yetmeyebilir ha. Diyeyim ben. Büyük ihtimal yetmeyecek de. Neyse. Şöyle bir kat daha. Dördüncü kat için yer yapacağım. Dördüncü katımızın için yerde yapalım. Ev güzel oluyor, ev güzel oluyor, güzel oluyor, güzel oluyor. Güzel. Bakın evi arkadaşlar. Çok güzel oluyor ev. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel, mükemmel. Neyse. Şey yapmayalım hemen. Lan yok, devam ederiz ya. Tamam, yetiyor, yetiyor. Ya yetiyor demek ne? Artıyor. Hani çok abart. Abartmıyorum, yeter. Tamam. Şimdi şu 64'lükte de üstü yapalım. Aslında cam yapabiliriz de. Evet. Güzel ev oluyor. Bu bölüm ev yaparız. Sonraki bölüm ne yaparız? Evi de biraz düzenleriz. Sonra da tekrar maden çıkarız. Sonra Nether'a gideriz kardeşim. O ne lan? Sonra Nether'da önemli eşyaları aldıktan sonra oyunu bitirmeye çalışırız. Ya da bitiremezsek de kardeşler. Devam edeceğiz. Sonra zaten şey yapacağız. Başka bir şeylere geçeceğiz. Orada da daha Güzel şeyler yapabilirim. Ama söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Öf. İnşallah 13 tane yeter ya. Yoksa GG. Büyük ihtimal yetmiyor. Yok, yetmiyor. Nah yeter. Nah yeter. Nah yeter kanka. Yani yetmiyor. Of. Biz gideceğiz ormanya ya ormanya. Anan. Ya kardeş, ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Niye yetmiyorsun? Neden? Bilmem. 24 tane yeter ya. Madem olacaktı neden düzelttin beni? Kafamın içinde neden düzelttin beni? Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? İnşallah yeter bu sefer. Yetti. Yetti, yetti. 4 tane de arttı. Bir tane kapı yapalım bari. Haber, haber. Mükemmel ev. Mükemmel. Bu kadar da özenmeye gerek yok var mıydı bilmem ya. Bütün değerli eşyalarım. Oğlum evin içinde orman açtık ya. Şuradaki bana sinirlendirmeye çalışan eşyaları yok etmem lazım. Oğlum evin içinde çiçek var birader. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Sandık yapabiliriz ama ilk önce şuradan odunlarımızı. Zaten o sandık baş karakterlerimizden biri. Şimdi sandık yapacağım. 8 tane emin. Oğlum neden lan? Hadi 8 tane de az değil. Bir yatıralım mı? Uyuyalım mı? Oğlum kapısız evde uyuyoruz lan. Nerede lan benim eşyam?
Dur, evin dışlarına da meşaleler koyalım ki gece lan bu benim ev lan değil. Bir tane kapı yapacağım. Vallahi yapabiliyoruz. Sonra kapımız çok güzel kapı. Al sana cillop gibi kapı. Şimdi sandığımız nerede? Sandık. Ha, buraya mı koydum ben ya? Buradan bazı eşyalarımı alayım. İnşallah önemliler gelir. Dedim ve harbiden önemli eşyalar. Şimdi bir tane daha yapacağız. Elma. Sandık, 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 sandık. Hadi yapalım. Birkaç tane daha lazım. Defol lan. 3 tane yeter olur ya. Yeterlidir. Yeter olur ne alaka, o ne biçim cümleydi. <laughs> Tamam, bir tane daha yapalım mı? Yok, gereksiz, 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 gereksiz. Boktan bir yere durdu ama neyse. Buraya yemekleri koyalım babuş. Sen yemeksin afiyet. Sadece yemek değil de şu eşyaları koyalım. O sonunda bir evim oldu. Zenginleştim. Fakirdim, şimdi zenginim. Gelin lan. Zırh şeylerimi falan koyarım işte. Madenler değil lan buraya. Madenler ayrı yeri. İyi. Arkadaşlar, zırhlarım nasıl? Lan. Oh be. Abuk subuk bir sıralama oldu. Şundan şuraya koyalım. Şundan altınlarımızı alalım. Şundan demirlerimizi alalım.
Demir diyorum kafa. Ya benim beynim gidandı ya. Madenlerimizi alalım koyalım. Evet, mükemmel maden, tövbe estağfurullah. Bunları da maden yerine koyabiliriz ya. Bir şeycik olmaz. Bir şeycik olmaz. Onu Mehmet demir demir demir. Onu koysana şuraya. Salak. Ve çöplerimizi tekrar koyalım. Ne işime yarayacak. Bunu da başka bir şeylerde kullanırız. Şimdi bunu da başka bir gün başka bir şeylerde farklı bir zaman kullanalım. Buraya çalışma masasını koy. Yatağın yeri bok gibi, o yüzden yatağın yerine şuraya koyabiliriz. Burada bok gibi oldu. Nereye koysak lan? Buraya güzel güzel. Demir al. Oh be. Şunu da nereye koyalım? Yok, buraya kötü olur. Şuraya koyalım, tamam. Evet. Evimizi yaptık. Nasıl? Evet, ev güzel oldu. Ama video da uzun. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek... Ya, çiçek beni kaplıyor. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Like atın lan. Bak, like atmayanı döverim ha. Neyse. Bu arada şeyim güzel mi? Güzelse yorumlara yazın. Havalıyım bakın. Kanalımızın adı Mr. Elma. Bay Elma. <laughs> Figürüm bu. Evet. Havalı bir figür. Ve evimiz de burada. Dur lan. Bir şey yapmayı unuttum. Bunu böyle yapacağım. Çok kötü olacak ama bir şeycik olmaz. Oğlum çok ne? Neyse. Yok olmuyor, bir saniye. Evet, şuradan şunu da kır. Evet. Arkadaşlar hoşça kalın. Ne veriyorsun? Bakalım ne satıyormuş. Bir zümrüte iki tane bundan. Üç zümrüte bundan. Bir zümrüte bundan. Beş zümrüte bir balık. Yürü git.
Eve gidemeyiz. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşürüz. Hoşça